İhaleye o kadar az fiyat verirseniz alamazsınız. Amcam ne diyor? Heh. Kaz gelecek yerden tavuğu esirgemeyin oğlum.
Aferin anneciğim. Of, benim bir an önce işe girip çalışmam lazım. Ama babana iş görüşmesine gideceğimi söylesem gurur yapacak. Mecburen yalan söylemek zorunda kalacağım. Ama paraya da ihtiyacımız var. Bugün o iş görüşmesine gitmem lazım. Bir şekilde bir fırsatını bulup bu evden çıkmam gerekiyor.
Ya bizim bu kuzen de var ya tam safa. Üç kuruş parayla ihaleye girecek sözüm ona. Zaten amcamla zar zor kafa kola aldık adamı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Amcam bu ihaleyi bana verseydi yemin ediyorum uçururdum piyasayı.
Biliyorum hayatım. Var ya, sen Amerikan piyasalarını bile böyle sarsar geçerdin.
Canım benim sağ ol ya. İyi ki varsınız. Siz olmasaydınız ben ne yapardım?
Aa, kim ki bu? Dur hayatım, ben bakarım.
Sürpriz! Baskına geldim. Ne haber Melih? Bu ne hal? Eşyalarınız nerede? Ya neden bu zamana kadar hiçbir şey söylemediniz? Yardım ederdik. Bu hale düşmenize izin vermezdik.
Ya Pelin biz kimsenin yardımını istemiyoruz tamam mı?
Ama Melih...
Ya öyle olması gerekiyor Pelin. Yoksa kendimizi kötü hissedeceğiz.
Hem yakında kuzenimle bir ihaleye gireceğiz. Oradan da para gelecek. Ee, acizden de eşyalarımızı alacağız merak etme.
Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Ama biliyorsunuz ben her zaman yardıma hazırım.
Biliyoruz hayatım, sağ ol.
Pelin, bu gördüklerini de kimseye söyleme tamam mı? Annene bile. Amcam arıyor.
Pelin, bana yardım etmen gerekiyor.
Ay bence de şu evin haline bak.
Öyle değil. Bugün iş görüşmesine gitmem lazım. Ama bundan Melih'in haberi olmaması gerekiyor.
Niye?
Ya her şeyi gurur meselesi haline getirdi. Ya ne yapıp edip bugün evden çıkmam lazım.
Anladım. Bahane lazım yani. Tamam hallederiz. Görüşmeye de birlikte gideriz. Tamam.
Tamam. Ay Pelin ya, iyi ki geldin.
Of, Banu ya. Alt tarafı biraz dolaşacağız. Amma inat ettin ha.
Ya olmaz Pelin'cim. Emre bugün bir huysuz. Mızmızlanıp duruyor. Baksana anca uyuttum. Melih bakamaz ona tek başına.
Sormadan bilemeyiz değil mi? Melih. Melih.
Hı?
Ya Banu'ya gel biraz dolaşalım diyorum. Kabul etmiyor. Sen tamam demezsen içi rahat etmeyecek anlaşılan.
Ya Pelin'cim yemek falan yapmam lazım.
Ay yaparsın. Kaçmıyor ya patatesler.
Tamam tamam çıkın siz. Hem biraz havan değişir. Ben bakarım Emre'ye.
Emin misin?
Emin olmasa niye tamam desin çocuk. Söz bak karını çok tutmayacağım.
E tamam o zaman ben hazırlanayım çıkalım. Alo.
Banu Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet buyurun benim.
Ön muhasebe pozisyonu için başvurduğunuz nakliyat şirketinden arıyorum. Maalesef sizinle çalışamayacağız.
Ha, e, anlıyorum. Peki tamam, iyi günler. Allah kahretsin ya.
Banu? Ne oldu hayatım, iyi misin?
E, yok bir şey ya, şey dolabın kapağı elimden kaydı da.
Ha, iyi bakalım. Kuzenimle konuştum. Bugün girecekleri ihaleye. Alırlarsa benim payıma düşen parayla bütün borçlarımızı kapatacağız. Banu, kime diyorum ben?
Ay hayatım dalmışım ya, kusura bakma. Ee, şey ne zaman sonuçlanırmış ihale?
Bir iki saate sonuçlanacak inşallah. Sen bak bakayım bana. Sende bir haller var. Niye heyecanlanmadın?
Yok hayatım heyecanlandım ya, niye öyle diyorsun? Ee, biraz yorgun hissediyorum kendimi. Emre'yi uyuturken bir ağırlık çöktü de üstüme, ondandır.
İyi bakalım. Göreceksin. Bu ihale bizim kurtuluşumuz olacak.
Hadi ya. Ben de o nakliye şirketi işi olur sanıyordum.
Ya bilgisayar programı kullandığım var Pelin. Niye alsınlar adamlar beni? Hemen dün bir şey yaptım. Söyleyince bana kızmayacaksın ama.
Ne yaptın?
O ilanını gördüğüm garsonlu kişi vardı ya. İşte oraya başvurdum. Bugün görüşmeye çağırdılar. Başka çarem yoktu Pelin.
Keşke biraz daha bekleseydin. Daha iyi bir şeyler çıkardı mutlaka.
Şu an yanındaki halimi görseydin daha iyi bir iş çıkmayacağını anlardın.
Allah kahretsin!
Pelin, ben şimdi kapatıyorum, sonra ararım seni.
Melih, ne oldu?
Gerizekalı kuzenim ihaleyi alamamış. Anlayacağım para mara yok. Alamayacağız eşyalarımızı.
O yırttığın ne?
İhaleden gelecek parayla bütün borçlarımızı kapatıyorduk. Hatta üstte para bile kalacaktı. Hepsini hesaplamıştım. Ama şimdi elimizde hiçbir şey yok. Borçlar aynen duruyor.
Ben de az önce annemle konuştum da Sunay'a gidelim diyorlar.
Git tabii canım sen. Git. Ben evdeyim. Sokağa çıkıp gezecek halim yok ya.
Hayatım, bir şey mi istedin?
Yok, e, akşama gecikme diyecektim.
Tamam, ben çıkıyorum şimdi.
Sen sakın büyüyünce seni sevenlerin arkasından iş çevirme, tamam mı oğlum? Bari sen annene benzeme. Sen, sen kimsenin yardımı olmadan dimdik, çakı gibi ayakta duracaksın. Melih Şahin'in oğlu olarak. Çakı gibi.
Ya Melih, niye sürekli iğneleyip duruyorsun? Dün akşam bunları konuşup halletmedik mi?
Halletmedik. Banu, Ben bir daha sana nasıl güveneceğim ha? Nereden bileceğim bir daha Can'dan para almayacağını?
Ya söz verdim çünkü Melih, söz. Hem ayrıca ben Can'dan para istemedim ki. O bana zorla verdi.
İyi, neyse ne. Bana bak. Bir daha ne olursa olsun benden gizli iş yapmayacaksın, tamam mı? Her şeyden haberim olacak.
Tamam hayatım. Senden bundan sonra hiçbir şey saklamayacağım.
Ya bak. Bu hayatta senden ve Emre'den başka tutunacak hiçbir dalım yok. Siz olmasaydınız ben ne yapardım?
Hayatım, benim aslında sana söylemek istediğim bir şey var.
Ne?
Ben sana sormadan bir şey yaptım.
Ne yaptın? <laughs> Allah, Emre var ya, senin bu annen her şeyi abartmaya bayılıyor. Duyan da bir şey oldu zannedecek. Neydi o yüzünün hali? Alt üstü bana haber vermeden Suna'ya söz vermişsin. E ablana ekmek için benden izin alacak halin yok herhalde.
Ya işte hayatım, ne yapayım? Sana sormadan öyle söz verince bana kızarsın zannettim. Ya bu arada evde de pek bir şey kalmamış. Neyse bugünlük idare edelim artık.
Bu Suna'ya geliş gidişler de şaşkınlık verici ha. Ne ara düzeldi sizin aranız bu kadar?
Ya işte bu bebekten dolayı biraz yumuşadık diyelim. İpek aramızı yumuşattı.
Kardeş olduğunuzu hatırladınız ha.
Yani işte öyle bağlı börek değiliz ama evet kardeşiz.
Keşke benim kardeşim de yanımda olsaydı. Ama o şimdi Ozan'la Paris'te.
E hayatım gelmek istedi kız. Sen izin vermedin.
Ya yok, gelmesin. Benim yüzümden ertelemesin hayatını. Geçsin, tozsun işte. Ben iyiyim böyle. E siz yemeyecek misiniz?
Biz oğlumla öyle tezgahta atıştırırız.
Böyle bir şey nasıl yaparsın? Garsonluk ne demek ya?
Kusura bakma. Birinin bu eve para getirmesi lazım, tamam mı?
Öyle mi?
Öyle. Çünkü bizim ufak bir oğlumuz var. Onu düşünmek zorundayız.
Ha şimdi sorumsuz baba oldum demek. <laughs> Sorumsuz, hiçbir işe yaramayan, sakat. Vay be!
Öğlen arasında gelmiştim Melih. İşe dönmek zorundayım. Akşam ben gelene kadar sakinleşirsin. Ama şu söylediklerimi bir düşün istersen.
Bana bak, eğer o kapıdan çıkıp gidersen aramızdaki her şey biter.
Ne? Ne dedin sen?
Hayatım, dün konuşmadık mı seninle? Ha? Anlaştık o kadar. Çalışmama izin verdin, şimdi hala niye surat asıyorsun bana?
Anlamıyorsun Banu. Ben bu halde olduğum için sen çalışıyorsun. Eğer ben bu duruma düşmemiş olsaydım sen de çalışmak zorunda kalmayacaktın.
Ya hayatımızda her şey normal olsaydı sen yine benim çalışmamı dert etmeyecek miydin?
Evet ama...
Hayatım, bak biz bir hayatı paylaşıyoruz, tamam mı? Sen sabahları oğlumuza bakıyorsun, ben de restoranda garsonluk yapıyorum.
Bak göreceksin. Bir gün ayağa kalkacağım. Ve seni de, oğlumu da en iyi şekilde yaşatmak için elimden ne geliyorsa yapacağım. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Biliyorum hayatım, yeniden ayağa kalkacağını biliyorum. Elimizden kayıp giden ne varsa hepsini geri getireceğini biliyorum.
Gerçekten inanıyor musun buna?
Tabii ki inanıyorum. Çünkü ben seni tanıyorum. Senin gücünün neleri yapabileceğini biliyorum. Melih Şahin'i benden daha iyi tanıyan biri var mı sence? Emre birazcık daha uyusun da. Kıyamadım uyandırmaya. Uykusunu alamadı herhalde çocuk.
Nasıl alsın uykusunu Banu? Ailesinin ne hallere düştüğünü gördü tabii çocuk.
Hayatım ne olursun böyle yapma. Bak, dün seninle konuştuk bunları. Yani bu işten başka alternatifimiz yok ki.
Ah, ben niye seni dinleyip de oradan hiçbir şey demeden çıkıp gittim ki?
Çünkü öyle olması gerekiyordu.
Anne nerede ayrı dava. Taziyeye gittiğim zaman bir posta azar da onlardan işittim. Ya bu daha ne kadar böyle devam edecek Banu? Biz daha ne kadar bu hayatı yaşayacağız?
Sen hala kızgın mısın bakayım bana?
Ben sana kızgın değilim Banu. Durma kızgın. Bu herifin sana bağırması aklıma geldikçe deliye dönüyorum.
Ya hayatım, bütün müşteriler öyle değil ki. Mesela bazısı da bayağı yüklü bahşiş bırakıyor. Yani her mesleğin kendine göre zorlukları var işte.
Neyse ne. Yine de o hıyarın suratını bir tane çakmak gerekiyordu.
Aman hayatım boş ver ya, değmez o adama. Hem ayrıca ben birkaç gündür internetten iş bakıyorum. Onu bulana kadar işte üç beş kuruş kazanıyorum, fena mı?
Değil. Değil ama yine de ağrıma gidiyor işte.
Ah, bak bakayım bana bir. İşte böyle. <laughs> Canım benim. Biz her şeyin üstesinden geleceğiz, merak etme. Hem ayrıca birazdan Emre'yi de uyandır, tamam mı? Gece uyuyamaz sonra. Hadi çıktım ben.
Güle güle.
Hayatım daha vaktim var, acele etme.
Ya hayatım ne bileyim biraz erken gideyim dedim işe. Hem patronun gözüne girmiş olurum. Ya of. Zaten dün bütün emeklerim boşa gitti.
Aman olsun canım, bir daha hazırlarım, ne olacak?
Gerçi o salak Gonca yüzünden yine de berbat geçer herhalde gecemiz. Üf, bütün gece omzumda ağlar dururdum.
Bir tanem saçma bir tesadüf olmuş. Sıkma canını. Aa, asma bakayım o güzel suratını.
Sen ne kadar tatlısın bakayım bugün böyle. <laughs> Hadi sana kolaylık olsun diye Emre'yi bugün ben uyutayım.
E, geç kalmayacak mısın işe?
Olsun canım, ailemden daha mı önemli?
Hayır olsun inşallah.
Sen dur Sabiha, ben bakarım. Alo.
Alo baba, merhaba.
Banu? Neredesin sen kızım?
Hı, anca arayabildi hanımefendi.
Ya baba, evet arayamadım hiç. Emre hastaydı. Bir de ben bu durumdan çok etkilendim de onun için arayamadım.
Ya kızım bu zamanda ablana destek olmayacaksın da ne zaman olacaksın? Biz bir aileyiz, unutma. Ne kadar etkilenirsen etkilen, gidip destek olacaksın ablana.
Haklısın baba.
Emre nasıl? İyi mi torunum?
İyi iyi, daha iyi, merak etmeyin.
Kızım, iyi bak torunuma. Bir onunla avunuyorum zaten. Çok da özledim keratayı. Bugün ananla beraber gelelim de bir görelim diyoruz.
Ee, yok baba, gelmeyin.
Ne demek gelmeyin? Bana bak kız. Sen gene bizden utanıyorsun, sıkılıyorsun da bundan mı nazın yazın?
Yok babacığım, olur mu öyle şey?
İyi öyle olsun. Kızım, ablanı aramayı da unutma sakın, tamam mı?
Tamam babacığım, merak etme, hadi hoşça kal.
Ne oldu, buraya mı gelmek istediler?
Ya istediler ama gelmeyin dedim işte. Daha ne kadar böyle oyalayacağız bilmiyorum.
Gittiği yere kadar Banu. Gittiği yere kadar. Merak etme, göreceksin. Kimse bizim bu halimizi görmeden eşyalarımızı geri alacağım. Esra beni bu hallere düşürmeseydi ben var ya bu evi baştan aşağı yeniden döşerdim.
Hayatım, seni bu hale Esra getirmedi, tamam mı? Sen oğlunu kurtarmak isterken bu hale geldin. Ama merak etme, yeniden ayağa kalkacaksın. Ve bunun için ben ne gerekiyorsa her şeyi yapacağım. Aa, hem sen ne diyordun bakayım bana? Asmak yok suratımızı, değil mi? Aferin sana. Hadi gidiyorum ben şimdi. Yani akşam erken gelmeye çalışacağım. Tabii umarım. Aç bakayım ağzını.
Aferin.
Sen de bakıyorum da Emre'den sonra bana da annelik yapmaya başladın.
E ne yapayım? Hiçbir şey yemiyorsun. Ay Emre demişken ben bir bakayım ne yapıyor.
Otur otur. Çocuğun keyfi yerinde. Karnı doydu, bırak oynasın. Biz de biraz baş başa kalalım seninle.
İyi. Kalalım bakalım. Oh be! Rahatladık gördün mü? Cebimiz birazcık para görünce huzurumuz yerine geldi. Aman bakma. Patron biraz huysuz bir adam ama bahşişleri zamanında veriyor.
Ya ben bu hallere düşecek adam mıydım Banu?
Ne oldu yine hayatım?
Şu halimize bak. Baştan gelen üç beş kuruş paraya seviniyoruz. Para da bir şeye benzese. Ancak kahvaltılık almaya yetti. Akşam yemek alacak paramız yine yok.
Ya olsun. Bak azar azar da olsa para kazanmaya başladım. Daha çok kazanmaya başlayacağım. Merak etme.
Ben yine de senin orada çalışmanı kabullenemiyorum Banu.
Bak herkes çalışıyor. Sen olsan benim yerimde sen de çalışacaktın, tamam mı? Ben hayatımdan gayet memnunum. Lütfen artık sen de kafayı takma.
Burada az kalsın babana yakalanıyordun ama.
Ay evet ya sorma. <laughs> Ucuz atlattık. Neyse ki saklandım, görmedi. Onun aklı fikri Suna'da zaten. Beni fark etmedi bile.
Bir ara onlara da gitmemiz gerekiyor. Söz verdik hatırlarsan.
Tamam. Hafta sonu uğramaya çalışalım. Of. Aç bakayım ağzını.